Çalışma şartları çok zor. Artık çalışılmıyor Türkiye'de ve yani aşırı diye.
Deprem oluyor arkadaşlar. Çok fena deprem oluyor. Gelin. Gelin gelin gelin. Devam ediyor. Gel gel. Bina... Birader durun! Sakin olun! Sakin olun! Berfin! Sakin.
Ben kaldırım sallanıyor zannettim.
Sakin olun.
Bir şey yok. Sen burada kaldığın sürece sana bir şey olursa çocukların daha Bir şey yok.
Yok, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak ablacığım. Hiçbir yerde bir şey olmadı. Sakin olun. Hiçbir yerde bir şey olmadı.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmadı.
Yıkılma yok.
Yok yok, yıkılma yok.
Bir şey
Sakin. Şu an Karşıyaka'daki vatandaşlar sahile çıktı. Güvenli alanda bekliyorlar. Hiç olmazsa binaların arasında beklemekten iyidir.
İşte tamam dedik, bu bitti, buraya kadarmış.
Zaten çok kötü.
Sokaklar boşalmaya başladı şu an. Tabii çünkü tehlikeli. Bakın. Ata, binalarda sağlamlık yok. Buradan hemen gidelim. Buralarda dolaşmayalım. Ata, burada yakalanmamamız lazım depreme. Taşları kopmuş. Ata. Çok eski binaydı o çünkü. Bak burası da yıkılmış. Burası da yıkılmış yukarıdan bak. Birisinin kafasına düşseydi bu, sonuçları çok kötü olurdu yani eğer. İyi ki birisine düşmemiş. Okul bahçeleri de dolu tabii ki. İnsanlarımız okul ve cami avlularında toplanıyorlar.